Evet, iki bin yirmi iki yılının ilk yayınına tekrar hoş geldiniz sevgili dinleyiciler ve süper satıcılar. Bir yıl daha geride bıraktık acısıyla, tatlısıyla, yapılan ya da yapılamayan ya da aşılan hedeflerle. Öyle ya da böyle Amerikalıların bir deyişi var, past is dust. Yani geçtiğimiz yılların kotasını, hedeflerinizi çok iyi bile tutturduysanız şimdi sıfırdan yeni bir yıl başlıyor. Yeni kotalar, yeni rakamlar gelecek. O yüzden ben bu bölümde biraz bu plan ve hedeflerden bahsetmek istiyorum. Şimdi satış hedeflerine, yani kotalarınıza çok değinmeyeceğim. Oralarda çok fazla enerjimizi harcamayalım. Çünkü değerli satış yöneticileri ya da patronlarınız zaten size aylık ya da çeyreklik ya da, e, yıllık kotaları veriyor. Ha, şimdi bundan sonra biz bu hedefleri, kotaları yapmak için ne yapabiliriz? Biraz ona değinelim. Yapabileceğimiz en önemli konu değerli arkadaşlar plan. Yılın planı, çeyreğin planı, hatta mümkünse aylık planları bile yapabilmek. Plan da neyle başlıyor biliyor musunuz? Hedef müşterinin seçilmesiyle. E, ayakkabı ihtiyacınız varsa mağazalarda şöyle bir dolaşıyorsunuz ya da internette bir bakıyorsunuz. Yani vitrine bir göz atıyorsunuz, değil mi? E, bizim de müşteri olarak vitrini doğru yerde açmamız gerekiyor ki müşterinin ilgisini çekelim. E, büyüklerin deyimiyle Müslüman mahallesinde salyangoz satamayız. E, biz salyangoz satarak geçimimizi sağlıyorsak ne yapacağız? E, o zaman başka mahallelerde olacağız. Aynı bunun gibi ister zirai donatım araçları satın, ister muhasebe programları satın. Önce ben bu ürünleri kime satabilirim? Hangi firmalar bu ürünlere ihtiyaç duyabilir? Bunun bir planını yapmak ve hedef müşteriyi çıkartmak gerekiyor. Hedef almadan ateş edilmez. Şimdi İ K programı satan bir yazılım firması olduğunu düşünün. Onun bir satış temsilcisisiniz ve firma olarak da bir kriter belirlediniz. Yani yaklaşık yüz çalışanı ve bir de İ K yöneticisi olan firmaları hedef alıyorsunuz. Endüstri bağımsız olduğunuz için endüstri, her endüstride iş yapabilirsiniz. E, ama önce ne yapacaksınız? Bu kriterler çerçevesinde uygun olan firma büyüklüklerini tespit edeceksiniz. Daha sonra araştırma ve ev ödevi olarak onların yatırım planları, ihtiyaçları, ihtiyaçlardan sonra ihtiyacın aciliyeti ve benzer bir takım somut kriterlerle işte bu potansiyel müşteri listenizi oluşturacaksınız. Hele hele bir yıl önceden size miras kalan bir müşteri portföyü yok ise ya da projeleriniz elde yok ise bunu yapmadan yıla başlamamanızı öneririm.
Peki nereden yapabilirsiniz? Birçok farklı kaynaklardan bilgi edinebilirsiniz. Özellikle o endüstriyle ilgili olan endüstri dergileri, e, gazeteleri, illerin ticaret ve sanayi odalarının yayınlamış olduğu, e, yayınlar, haberler, onların internet sitesindeki bilgileri, meslek örgütlerinin yayınları, buradan alabileceğiniz listeler, firmaların kendi web siteleri ve internet ve hatta Fısıltı gazetesi gibi size çok yardım edebilecek birbirinden farklı kaynaklar var. Şimdi önemli olan burada algıda seçici olabilmek. Tekrar ediyorum, algıda seçici olabilmek. Yani zihninizi koku alabilecek bir şekilde programlamanız gerekiyor. Evet, ben de iş seyahatlerinden ve satış aktivitelerinden dolayı arabayla çok geziyordum. Özellikle İstanbul'a doğru giderken hani o Sakarya'dan sonra başlayan Kocaeli, Gebze, İstanbul'a giden hat vardır ya, yüzlerce, binlerce işletmenin olduğu yerler. E şöyle bir bakardım tabelalarına, fabrikalarına, hangisi ne kadar, ne ölçüde, ben buralara ne pazarlayabilirim, ne satabilirim diye. İşte demeye çalıştığım bu. Yani bakış açısında size yardım, hedef listenizi ve potansiyelinizi çıkartırken size yardımcı olabilecek her türlü kaynaktan faydalanabilirsiniz. Ya bu arada eğer şanslıysanız e, internet ya da çağrı merkezinden belki size gelebilen bir takım potansiyeller, yani leadler olabilir. Ya da bir e, firmanızın, şirketinizin iş geliştirme ekibi varsa o ekipten de kucağınıza düşen bazı leadler olabilir. Lead demek potansiyel müşteriler demek. Şimdi birçok B iki B satış yapan kurumda pipe ya da funnel diye isimlendirdiğimiz bir satış hunisi mekanizması olur. Bu satış hunisi de bildiğiniz huni işte. Huninin geniş ağzını mümkün olduğu kadar potansiyel müşteriyle, yani lead'le doldurmak gerekiyor ki ondan sonra aşamada kualifikasyonları yap- yaptıktan sonra asıl hedef listeyi, yani o yılın ya da çeyreğin, ayın hedef listesini belirleyin. Yani kan, e, kaynaklarınızı kanalize edebileceğiniz, zamanınızı ve enerjinizi kanalize edebileceğiniz hedef listesini belirleyin. Şimdi iş burada bitiyor mu? Bu potansiyelleri belirledik. E, hedef potansiyelleri belirledik. Hayır, bitmiyor. Orada biraz daha derinlemesine bir planlamaya giriyoruz. İkinci aşamaya giriyoruz. Onlar da firmayı belirledikten sonra asıl ihtiyaç sahibi bölümü belirlemek. Bölümü belirledikten sonra da karar mekanizmasındaki olabilecek kişileri belirlemek.
Kurum içerisinde doğru kişiyi belirlemek biraz zaman alabilir arkadaşlar. Yanlışlar da yapılabilir. Önemli değil, olsun. Deneye deneye bulunacak zaten. Ve burada en güzel referans firmaların dediğim gibi tekrar kendi internet siteleri, web siteleri ve LinkedIn. Evet, yani LinkedIn gerçekten size inanılmaz bilgiler sağlayabilecek bir kaynak. Kişi bazında ve pozisyon bazında zaten bunları ediniyor olabileceksiniz orada. Eh, bugünkü yayınımı biraz şöyle sonuna doğru getireyim değerli arkadaşlar. E, nedir asıl söylemeye çalıştığım? Yani kıssadan hisse nedir? E, planlama ve planlarında başı olan hedef müşterileri seçebilme. iki bin yıl önce Çinli filozof Sun Tzu'nun yazdığı bir kitap var. Savaş Sanatı. Şiddetle öneriyorum hepinize. O da zaten demiş ki generaller savaşı çadırlarında kazanır. Bizim için çadır nedir? Senenin başında yapacağımız plan ve hedef müşterilerin belirlenmesi. Önümüzdeki hafta planlamanın ikinci bölümüne biraz daha detayına e, iniyor olacağız. Unutmayın, önce hedef, nişan al ve sonra ateş. Beni dinlediğiniz için tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Ee, umarım yayınlarımı takip ediyorsunuzdur ve beğeniyorsunuzdur. Yakınınızdakiyle adreslerimi paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni de mutlu edin.